Evet arkadaşlar, Japonkale'den hepinize merhaba. Bu videomuzda sizlere Football Manager 2021'deki en iyi 20 serbest oyuncuyu tanıtacağız. Bu oyuncuları tanıtırken takım olarak Fenerbahçe'yi seçtim. Bakalım Fenerbahçe'ye ne kadar bir yıllık ücretle gelmeyi kabul edecekler, ona bakacağız. Hemen ilk oyuncumuzla başlayalım. İlk oyuncumuz Susaeta. Zaten biliyorsunuzdur. Markel Susaeta. Hemen teklifimizi yapalım. Şöyle imza attır, bunları geçelim. Evet, vaatlerde hiçbir şeyi ellemiyorum. Sözleşme pazarına giriyorum. 1.4 milyona geliyor. Biraz pazarlık etmeye çalışalım. 800 bine gelir mi acaba? 893 bin gelmiyor. 983 bine Fenerbahçe'ye gelmeyi kabul ediyor arkadaşlar. Hemen ikinci oyuncumuza geçelim. Yaya Sanogo. Bu oyuncuyu da hepiniz tanıyorsunuzdur. Fransız, 27 yaşında, forvet oyuncusu. Buna bakalım kaç paraya gelecek. Yine vaatleri sonlandırıyoruz. Sözleşme pazarına geçiyoruz. Emre'den bir sözleşme talebi talep edelim. Sözleşme uzatması yıllık 314 bin euroya tabii ki gelmiyor. 860 bin istiyor. Bizim şu an için o kadar bir bütçemiz bulunmuyor. Fakat görmüş olduk, 860 bine geliyor. Üçüncü oyuncumuz Simonovic. Bosna Hersekli, 26 yaşında, henüz genç. Kafa vuruşlarında çok iyi bir defans, zıplaması ve kafa vuruşu özelliği ön plana çıkıyor. Hemen buna da bir sözleşme imzalattırmaya çalışalım. Pazarlığımızı yapıyoruz. 518 bine geliyor. Yaklaşık 500 bin euroya yıllık bu oyuncuyu da kadronuza katabilirsiniz arkadaşlar. Hemen dördüncü oyuncumuza geçelim. Antonio Valencia. Ekvatorlu sağ bek. 34 yaşında, biraz kariyerinin sonlarına doğru Manchester United'da uzun yıllar geçirdi. Bakalım bu oyuncu için kendisi bizden ne talep edecek. Bu arada yıldız oyuncu olarak seçelim bunları. Sözleşme pazarına geçiyoruz. 643 bine, 650 bin euroya bu oyuncuyu da kadronuza katabilirsiniz. Hemen diğer oyuncumuza geçelim. Jackson Irvine.
Jackson Irvine, Avustralyalı oyuncu, orta sahada iki yönlü orta saha olarak oynayabiliyor. Dilerseniz ileriye, yani forvet arkası olarak da oynatabilirsiniz. Dilerseniz de savaşçı orta saha, defansif oyun kurucu gibi de oynatabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem bu oyuncuyu ileride ofansif olarak kullanmanız. Hemen imza attırmaya çalışalım. Yedek oyuncu demeyelim, önemli oyuncu diyelim. Yıllık 442 bine takımınıza katabilirsiniz arkadaşlar. Diğer oyuncumuza geçelim. Ivan Strinic. Ivan Strinic yine bir sol bek, yine defansif bir oyuncu. İzleyenler var. Lazio izliyor, West Brom izliyor, Olympique Marsilya izliyor. Evet, özelliklerine kısaca bir bakalım. Bu oyuncuyu tabii ki en iyi sol bek olarak, modern bek olarak oynatabilirsiniz. Fakat kanat bek olarak da oynayabilir gibi duruyor. Hemen imza attırmaya çalışalım. Yıllık 3.15 milyon euro istiyor arkadaşlar. Bu oyuncudan sanırım vazgeçeceksiniz. Diğer oyuncuya geçelim hemen. Benat. Benat zaten hepiniz biliyorsunuzdur. İyi bir orta saha. Fakat kariyerinin sonlarına geldi artık. Yine isteyenler var. Lens istiyor, Wolves istiyor, Udinese istiyor. Hemen imza attırmaya çalışalım. Sözleşme pazar 947 bin euro gibi bir rakama takımınıza katabilirsiniz. Diğer bir oyuncumuz Daniel Sturridge. Yazamadım. Forvet oyuncu, 30 yaşında, İngiliz. Çok iyi bir kariyeri var diyemeyiz aslında. Liverpool'da biraz vasat günler geçirdi. Yıllar geçirdi hatta. Şimdi bakalım imza attırmaya çalışalım. Bu da yıllık 3.4 milyon euro gibi bir rakam istiyor. Bayağı bütçeleri sarsacak bir rakam bu oyuncu için. Diğer oyuncumuza geçiyorum. Meşhur Brezilyalı Pato. Hiç özelliklerinden bahsetmiyorum. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. İmza attırmaya geçiyorum. Muhtemelen bu da 2,5-3 milyon, 2 milyona yakın 1.89 milyon euro para istiyor. Hemen diğer oyuncuya geçiyorum. Jack Wilshere.
Orta saha oyuncusu, defansif oyun kurucu, en öne çıkan özelliklerinden birisi. Hemen imza attırıyorum. Yıllık 824 bin euroya gelebilir. Bu oyuncu için çok fazla değil, denenebilir. Diğer oyuncumuza geçiyorum. Asamoah, 31 yaşında Ganalı sol bek. Hemen imza attırmaya gidelim. Yıllık 4.75 milyon euro istiyor. Sanki bizimle dalga geçiyor gibi. Hemen diğer oyuncuma geçiyorum. Garay. 33 yaşında Arjantinli defans oyuncusu. Özelliklerini çok fazla kaybetmemiş ama hızını biraz kaybetmiş. İmza attırmaya çalışalım. Yıllık 909 milyon, neredeyse 1 milyon euro para istiyor. Çok zor da kalınırsa denenebilir. Diğer bir oyuncuya geçiyorum. Borini. Fabio Borini. Forvet olarak oynayabiliyor, sol açık olarak oynayabiliyor. 29 yaşında İtalyan. Kariyerine bir bakalım. Milan'da son 3 yılını geçirdi. En son yılını Verona'da geçirmiş. Çok verimli olduğu söylenemez. Hiçbir zaman zaten tam bir patlama yapamamış. Bunun da bir sözleşmesine bakalım. Kaç para isteyecek Fenerbahçe'den? Yıllık 3.89 milyon. Bu oyuncudan uzak durmanızı tavsiye ederim. Diğer oyuncuya geçiyorum. Meşhur forvet Mandzukic. Mandzukic'i bu sene geçtiğimiz transfer döneminde Türkiye'den birçok takım istedi. Fakat hiçbiri alamadı. Bakalım Fenerbahçe'den yıllık ne kadar bir ücret isteyecek? Şartlar öneriyorum. 3.36 milyon euro. Bu da ana kadar 1 milyon euroya genç bir forvet transfer edebilirsiniz arkadaşlar. Diğer meşhur bir forvetimiz Balotelli. Bela ve Balotelli. Hiç özelliklerine falan bakmadan direkt imza attırmaya geçiyorum. Yıllık 2.37 milyon euro istiyor. Yani düşünülebilir. Denenebilir açıkçası. Diğer bir oyuncumuza geçiyorum hemen. Daniel Subasic. 35 yaşında Hırvat kaleci. Özelliklerinin hala çok bir şey kaybetmemiş. Hemen sözleşme imzalattırmaya çalışalım. Yıllık 1.91 milyon euro istiyor. 35 yaşında bir kaleci için pek verilebilecek bir rakam değil. Diğer bir oyuncumuz Korb, Alman Julian Korb. Sağ bek. Özellikleri çok çok iyi değil bence. Hemen sözleşme imzalattırmaya gidelim.
Yıllık 962 bin euro istiyor. Daha iyilerini bulabilirsiniz. Diğer bir oyuncumuza geçiyorum. Victor Alvarez. Yine bir sol bek. 27 yaşında. Özellikleri fena değil. Bakalım kaç para isteyecek, ücretine göre düşünülebilir açıkçası. 602 bin euro böyle bir oyuncu için verilebilir. O anki bütçenize bağlı olarak. Diğer bir oyuncuma geçiyorum. Remy Walter. Orta saha oyuncusu, defansif oyun kurucu olarak geçiyor. 25 yaşında, henüz çok genç aslında. Çok genç değil, genç bir oyuncu. Fransa'da kariyerini geçirmiş. Son olarak da Türkiye'de gördük. Malatyaspor'da gördük. Hemen imza attırmaya gidiyorum. Yıllık 501 bin euro istiyor. Denenebilir. 25 yaşında ama Malatya'daki performans çok iyi değildi. Artık zor durumda mısınız, değil misiniz? Başka oyuncu bulamıyorsanız denenebilir açıkçası. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımız daha çok yeni. O yüzden hepinizden kanalımıza abone olmanızı, videoya beğenmenizi ve bu videoya yorumlarınızı yapmanızı istiyoruz. Teşekkür ederiz.